Hani nerede oğulların? Bıktım her akşam sofra kur kaldır keyiflerine göre. Yemeğe gelmeyeceklerse gelmeyeceğiz desinler canım. Ne bu böyle?
Kıracağım boynuzlarını ikisinin de. Aya yanmış it gibi ikisi de oradan oraya dolanıyor.
Oh, herkes kendi keyfinde. Bana eziyet olsun da. Bak benden duymuş olma, ikisinin de metresi varmış.
Kim söyledi?
Kızacaksın belki ama abim ikisini de görmüş.
Senin abinin lafıyla kuyuya inilmez sultanım.
Aman Halil Bey, o adam da sana ne yapsa yaranamaz yani.
Yaranamaz sultanım. Sicili bozuk iblisin. Hani nerede? Niye getirmedi borcunu?
Hah, belki de getirmiştir, günahını alma.
Hmm, gelmez o.
İyi akşamlar.
Aa, iyi akşamlar.
Kızım dedeye geldik bak. Dedesi.
Ne o Sultan Hanım, çok şaşırdım bizi görünce.
Ne şaşıracağım canım, buyurun geçin.
Gelin bakayım. Siz bu evin yolunu bilir miydiniz?
Bilmez miyiz babacığım? Allah seni başımızdan eksik etmesin.
<laughs> Gel bakayım Hanife dedene. <laughs>
Pasta getirdi size dedesi.
Çok yaşa kızım. Hafize gel sen de öpeyim.
Öp kızım sen de dedenin elini. Öpeyim baba.
Çok yaşa.
Bizim ölümüzü öpen yok.
Öperler öperler. Yemek yediniz mi?
Yedik babacığım sağ ol. Konuşmaya geldik öyle.
Hoş geldiniz. İşte hep böyle göreyim sizi.
Biz de seni hep böyle görmek istiyoruz babacığım. Başımızda.
Çay yapalım sultanım.
Yapacağım ayol dur. Aa, ne sabırsızsın. Şu masayı toplayayım hele.
Toplasın babacığım toplasın. Hmm, tas kebabım vardı.
Ben koyarım canım çayı.
Ne münasebet canım, bizim elimiz armut mu topluyor? Aa, hem ben öyle sokmam kimseyi mutfağıma.
Dur kızım.
Bak şimdi söylediğine şunun baba. Ben yabancı mıyım?
Bırak Gül tamam misafir olalım. Babacığım sana danışmaya geldik.
Hayırdır?
Hayır babacığım. Manav işine başladım.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor da çok şükür babacığım. Apartmandan rahat bırakmıyorlar. Senin aklın neler bu hukuk işlerine. Üç yılım kaldı. Acaba diyorum bir rapor alsak deli doktorundan. Tazminatı sakatlamadan.
Yok, olmaz öyle şey. Sapıttın mı üç kuruş kazanacağım diye.
Ben de söylüyorum ama dinlemiyor ki baba, sapıttı valla.
Buyurun.
He, şeker ya kızım şeker.
Yeni mi bileziklerin Sultan Hanım?
Evet yeni Halil Bey aldı, on sekiz ayar sağ olsun.
Hmm, güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Ne ayol, ben de oturmaya geldiniz sanmıştım.
Neye gelmişiz Sultan Hanım?
İş görüşmesine. Ee, menfaatiniz icabı tabii.
Bana baksana sen. Yolarım şimdi o küpelerinde bileziklerinde ha!
Aa, hadi yol bakayım, yol, hadi.
Otur Gül konuşuyoruz.
Ne konuşuyoruz be aman?
Konuşuyoruz. Kırarım şimdi ikinizin de boynuzunuzu.
Oh babacığım oh.
Heh?